İki, yeni anayasa. Nedir bu anayasa?
Evet. Ne olacak anayasa?
Şimdi Meclis Başkanı dolaşıyor.
Evet.
Efendim yeni özgürlükçü bir anayasa. Allah Allah, bu nasıl bir şeydir? Ne menem bir şeydir? E var. İçinde ne kadar özgürlükle ilgili madde varsa askıya almışsın.
Evet.
Mesela yeni anayasa yapsan basın hürdür, sansür edilemez yazmayacak mısın? E var. Hadi bakayım niye sansür ediyorsunuz?
E niye uygulamıyorsun?
E, efendim işte yeni eski anayasada var, darbeciler yazmış. Hak arama eylemi haktır diyor, anayasal haktır diyor. E var. E niye yürütmüyorsun beni? Ben gideceğim Taksim'de bir Mayıs'ı kutlayacağım. Yani bu bir, bir garip bir şey. İki cihan bir araya gelse iktidar da bilir, muhalefet de bilir. O Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeni bir anayasa yapılmaz. Ha, yeni anayasa konusunda evet ya biz kusur işledik, yanlış yaptık. Bu tekil rejim doğru değildir. Biz bu rejimden vazgeçtik derseniz eyvallah. Ama vazgeçmeyecekseniz anayasa tartışmasına muhalefetin dahil olması çok büyük bir tuzaktır.
Evet. Yani muhalefet yapılacak yeni anayasa çalışmasına girmemesi mi gerekiyor?
Kesinlikle.
Ben e, bu görüşünüze sizin katılmayacağım. E, niye katılmayacağımı söyleyeyim. Bence muhalefet yapılacak anayasaya girip gerçekten tartışmalı ve istenildiği gibi Türkiye'nin çağdaş hukuk sistemine uygun olmadığı müddetçe tartışacak ve bunu kamuoyuna anlatacak şekilde girmeli, belki desteklememeli ama <coughs> tartışmaya girmeli bence.
Bak, önce şunu söylüyorum.
Yani o destekleyecek anlamı taşımıyor.
Çok haklısınız.
Evet.
Öncelikle bugünkü iktidar eğer bu tekli rejim, bu sistem değişikliğine varsa biz buna varız.
Evet.
Ama hayır, benim ısrarla elli artı birim devam edecek. Ben bu sistemi savunuyorum, bu sisteme göre bir anayasa yapıyorum diyorsanız olmaz.
Olmazsa. Olmaz. Tabii ki. Evet. Tartışmaya girecek ama desteklemek zorunda değil.
Onu diyor.
Onu diyorsunuz siz de.
Tabii.
Aynen öyle. Peki bu yeni anayasayla ilgili özellikle sizin gizli maddeler, yani Türkiye'nin çeşitli şeylerle bir İslam Cumhuriyeti havasına girebileceği şeklinde endişeleriniz var mı?
Hiç olmayacak duayı amin etmem yani. Bu anayasa böyle bir şey olmaz yani. Hiç boşa konuşuyoruz.
Peki.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde benim bildiğim şu andaki parçalı yapıda, yapıda bir anayasanın konuşulması, geçmesi falan mümkün değil.
Evet. Peki referanduma gitme ihtimali var mı?
O da mümkün değil.
Öyle mi? Anladım. O zaman şu an evet.
AK Parti'nin AK Parti'nin anayasası başka bir şey. M H P'nin anayasası başka. yüz maddelik bir anayasasına bakın. E, C H P'nin ayrı, H D P'nin ayrı, İyi Parti'nin böyle bir şey olmaz ki. Anayasa dediğiniz e, bir toplumsal mutabakattır. E, böyle bir mutabakatın burada çıkması mümkün değil yani.